Hepinize yeniden merhaba. Beni böyle Snapchat'ten falan takip ediyorsanız sabah öğle akşam hiç fark etmeksizin bir şey yapıp duruyorum. Bu nedir? Bu başlıktan da gördüğünüz üzere yulaf lapasıdır. Bu artık o kadar alıştım ki ve o kadar güzel yapıyorum ki yani ayıptır söylemesi. <laughs> Bana çok sormuştunuz işte bu tarif nedir, ne bu bize de anlat diye. Ben de tek tek herkese tarifi yazmaktansa topluca görebileceğiniz bir video çekeyim istedim. Yapın yapın yiyin. Geçiyorum tarife. Hadi mutfağa gidelim. Malzeme olarak siz de keyfiniz nasıl isterse hangi tatları birbirine yakıştırıyorsanız kullanabilirsiniz. Şu an kullanacağımız malzemeler 3 yemek kaşığı yulaf, süt. Sütü şimdi böyle göz kararı koyacağız ama genelde bir su bardağı kullanılıyor. Çilek, muz, ceviz ve tarçın kullanacağım ayrıyetten. Böyle geçiyorum. Tamam, cevizler içinde. Sonra muz atıyoruz. Az evvel video yarıda kesildiği için meğer çekmiyormuşuz ve tekrar baştan çekmemiz gerek. Neyse. Sonra çileklerimizi atıyoruz. Bu böyle çirkin olanları içine atıyorum. Güzel olanları da en üstüne süs yapacağım. Şöyle. Şu dördü süs için kalabilir. Sonracıma tarçın ekliyorum. Ben tarçın çok sevdiğim için bolcana ekleyeceğim. Şöyle. Tamam. Biraz daha şöyle. Tamam. 3 yemek kaşığı yulaf ekleyeceğim. 1, 2, 3. Son olarak da süt ekliyoruz. Malzemelerin üstüne geçecek kadar gibi. Siz bir su bardağı ekleyebilirsiniz ya da siz de benim gibi böyle malzemelerin üstüne geçecek gibi ekleyebilirsiniz. Şu kadar yeterli. Mixerden fıtı fıtı geçireceğim. Şimdi bu karıştırdığımız şeyi de altını yaktım bakın. Sadece 3-5 saniye bir bekledim ısınıversin. Laps döktüm. Oh. Bakın şimdi bu ortası böyle lök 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 atmaya başladı. Görüyor musunuz? Bu böyle olduğunda karıştırmaya başlıyoruz. Piştiğini şuradan anlayacağız iyicene. Bakın burada süt köpükleri gibi şeyler var. Görüyor musunuz? Bu süt köpükleri gibi şeylerin hepsi gidecek. Hepsi şuralar gibi olacak. O zaman piştiğini anlayacağız. Tamam, bu benim için yeterli. Şimdi böyle şapır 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 şapır. Ben bunu süslemek için bunlardan oluyor ya mısır patlağı. Sadece maksat güzel görünsün. Şu yarısını kullanıyorum. Bir şey güzel göründüğü zaman benim daha çok yiyesim geliyor. O yüzden süslemeyi seviyorum.
Bu şekilde. Şimdi bu işte tarif hazır. Bunun soğumasını bekliyoruz. Böyle hemen sıcak sıcak yemeyin. Çünkü çok sıcak yani. Birazcık beklettiğinizde iyice puding kıvamına geliyor. Tadı da çok güzel, kokusu da çok güzel. Şu an ağzım sulandı gerçekten. Gözümü gönlümü açan, damağıma da uygun minnoşka bir tarif. Bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tarifi de beğenmişsinizdir. Bence tarifi beğendiniz. Videoyu beğendiyseniz, tarifi beğendiyseniz beğen butonuna tıklatmayı, kanalıma abone değilseniz de abone ol tuşuna basarak abone olmayı lütfen unutmayın. Sadece bir saniyenizi alır yani. Hatta bir saniye bile değil. Sadece tıklatıvereceksiniz. Bence tıklatın artık. <laughs> Delireceğim artık. Abone olun artık. Neyse. Kesinlikle zorlamam. Gönlünüzden ne geçiyorsa onu yapın ama abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bu ellerim peki.